Bakalım sırada kim var?
Sırada yüz bir Adnan var. Teoman Alpay'ın Hicaz makamındaki bir eseriyle geliyor. Sözler Nihat Aşar. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım? Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzun, içimde durur aşkın. Hani o saçlarına taç yaptığım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştık saçlarından baharı.
Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarında baharı.
Tebrikler Adnan. Hadi bakalım şimdi sen de birazcık anlat kendini bizlere.
Ben bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, doğumluyum. Rize merkezde yaşıyorum, Rizeliyim. Yani bu kadar.
Bu kadar. Okuyor musun, çalışıyor musun?
E, lise mezunuyum, çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
E, babamın dükkanında çalışıyorum. Rize'de.
Ne, ne üzerine dükkan?
Yani muha- muhasebe, e, özel servisi var.
Muhasebe, evet.
Özel serviste muhasebecilik yapıyorum.
Muhasebecisin.
Evet.
Peki.
Müzik dersi aldınız mı?
Bakalım.
Hayır hocam.
Hiç ders almadınız.
Hayır hocam.
Peki temayülünüz Türk sanat müziğine mi yoksa e, ne tarz? E, Türk halk müziği mi yoksa serbest sanat müziği?
Yani sanat müziği ağırlıklı.
Peki sanat müziğini niye bu kadar egzajere bir e, tarzda, tavırla e, icra etmek taraftarısınız?
Evet hocam.
Neye istinaden?
Vallahi ne bileyim hocam.
Anlamadı mı? Egzajere, abartılı. Niye? Abart.
Doğrudur hocam.
Yani saz partisyonlarını falan bağlarken kendinize münhasır. Artı semai usulünde hep usul başları çok önemlidir. Oralarda da biraz e, efendim e, tabii solistin tavrıdır ama yine de her şeye rağmen usul başlarında hep rap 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 usul. bir iki üç bir iki üç.
Efendim, o çok önemlidir semaide. Bir de e, muhayyer perdesinde e, efendim bir detone oldu nakaratta. Benim gözlemlediğim e, sözlerinde de ceylan yüzlü dediniz. Ceylan gözlü. O artık e, aleme olmuştur. Yani ceylan yüzlü değil de ceylan gözlüdür o. E, efendim. Orada bir hata vardı. Bir yerde daha vardı. Ama onu şimdi bir söz daha e, hatalıydı. Şurada herhalde olabilir. E, ufak değil bunlar, hayır.
Evet, öyle ufak tefek bazı sözlerde hatalar oluyor. Ama o zaman nerede, başka nerede hata?
Sözler, hayır ufak değil, usul. Mezur başında girmemek ufak mı?
Yani biz bilemiyoruz Bülent Hanım da onları.
Hayır, o zaman ben, ben çok büyük bir şey bu.
Tamam. Peki.
Çok büyük hata bu. Muhayyer perdesinde de yani e, efendim e, muhayyer perdesi tizla
Muhayyer perdesi neresi mesela? Ha, tamam.
e, efendim e, e, orada da şey yaptınız.
Şimdi tizla deyince anladı mı acaba sizce Adnan?
E,
Yani neresidir orası? Tam nereye denk geliyor? Yani nerede hata yaptığını biliyor musun?
verin. Muhayyer.
Orada hata yapmış.
Vallahi çok heyecanlıyım Osman Bey. Heyecandan olsa gerek.
Peki.
Heyecandan mı muhayyere basamadın?
Yok hocam, çok heyecanlıyım da vallahi bilmiyorum.
Nerede, ben ne yaptım biliyor muyum diyor yani.
Siz daha önce... Sen daha önce hiç sahneye çıktın mı?
Çıktım.
Nerede çıktın?
Rize'de.
Rize'de. Ne, nasıl çıktın? Ee, klavyeyle mi şarkı söylüyorsun sen?
Klavyeyle, evet hocam.
Nasıl bir ortamda?
Aileli.
Efendim?
Nasıl?
Aileli ortamda.
Ha ya, ama klavyeyi sen çalıyorsun.
Evet.
Ha, tamam. Bu klavyeyle şarkı söyleye söyleye alışmışsın bu nefes yerlerini başka bir yerde almaya, e, hep gırtlak yapmaya, e, hep böyle sözleri ortasından bölüp nefes alıyorsun. Bölüp nefes alıyorsun. O zaman da sözlerin bütünü anlaşılmıyor. Çok gırtlak yapınca da ne şarkı söylediğini anlaşılmıyor. Anladın mı? Kendin öyle klavyeyle çala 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 kendi kendine alışmışsın, öyle kaptırıyorsun. <gasps> Gidiyorsun. Ama kötü mü şarkı söylüyorsun? Bence hayır. Ama klavyeyle kendi kendine söylemekten öyle başka yerlerde nefes alıyorsun. Sözleri ortadan bölüyorsun. O zaman da sözleri ortadan bölünce ne söylediğini anlaşılmıyor. Anladın mı? Hah.
Anladım hocam.
İnşallah anlamıştır. Peki.
Anlamıştır. Ay artık sen de Osman'dan daha ne diyeyim?
Peki Orhan Bey.
Ee, Bantta dinlediğimde zaten biliyorum da gayet güzeldi, birkaç eser okumuştu. Bugün heyecandan bazı durumlar, fireler verilebilir.
Çok heyecanlıyım hocam.
Aslında Türk sanat musikisine e, gönlü oraya bağlı. Bu arada bu eserin genelde bir e, icra edilirken yanlış icra ediliyor bir not. Ama bunu genelde herkes yapıyor. Yalnız sende değil evlat. Bu la si sesi yukarıda meyanda si aslında puselik gibi basılması gereken, daha doğrusu natürel si olması gerekiyor. Fakat maalesef koma basılıyor. Bu eserin yapısı böyle.
Evet.
O ayrı bir modülasyon.
Hiç anlamıyoruz ama biz buralarını.
Yok yok, ben bunu özellikle teknik söyledim ama bilen bilir.
Evet. O çok teknik oluyor.
Yani neticede anlayan anlamıştır bunu.
Biraz daha. Evet. Biz de anlarsa.
Buna dikkat etmek lazım açıkçası.
Peki.
Demin Bülent Hanım e, muhayyeri verdi. Ben de ondan sonra bir not sonraki si ile ilgili onu e, natürel basmak gerekiyor demek istedim.
Evet.
Yani neticede e, Türk sanat musikisine daha yatkın. Bantta dinlediğim ve gördüğüm, bildiğimle daha da güçlü olacak sonra.
Evet.
Öyle görüyorum. Kesin öyle düşünüyorum senin için.
Sağ olun hocam.
Başarılar diliyorum evlat.
Sağ olun.
Teşekkürler Orhan Bey. Ebru Hanım. Sadece not veriyor, on verdi. Ebru Gündeş.
Sen evli misin?
Evet hocam.
Evlisin.
Evet.
Kaç yaşındasın da evlendin sen?
yirmi üç.
Ne zaman evlendin?
Bir sene, bir yıl oluyor. Bir yıl oluyor.
Aman geç kalmışım. Vallahi.
Hemen puanları alalım.
Sekiz.
sekiz Armağan Çağlayan'dan, on Ebru Gündeş'ten gelmişti. Bakalım Orhan Bey ve Bülent Hanım.
Ben dokuz diyorum.
dokuz Orhan Gencebay'dan, sekiz Bülent Ersoy'dan geldi. Toplam kaç olmuş? Sen muhasebecisin, hemen hesaplaman lazım. Kaç? Oraya bakıp söylüyorsun.
O nerede olduğunu biliyor mu ki?
<laughs> otuz beş peki.
otuz beş.
yüz bir Adnan'ın aday numarası. Sen de söyle istersen aday numaranı.
yüz bir Adnan.
yüz bir Adnan'ın aday numarası. otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.